Arda kardeşler ilk düdüğü çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. İşaret geldi. Bakasetas geliyor. Bakasetas, Bakasetas vurdu, kaleci Nitsa. Çok sert vuruyor. Bakasetas, Nitsa uzandı, aldı topu. Eren hemen Bakasetas'ı düşündü, geçmedi, sağ ayakla pas Trezeguet'e. Trezeguet, Abdülkadir, hücuma katılan sağ kanattan Larsen. Pası Visca'ya. Edin Visca ortaya yaptı, onu açıyor. Bir kafa, inanılmaz kurtarış Nitsa'dan. İnanılmaz bir kurtarış yaptı Florin Nitsa. Bu arada kale vuruşunu gösteriyor maçın hakemi. Edin Visca'nın ortası, onu açıyor, yükseldi, kafayı vurdu. Havada çıkarttı Nitsa. Edin Visca yetişti topa son çizgide. Çalımı attı. Visca'dan pas. Ceza sahası. Trezeguet vurdu, yine Nitsa. Florin Nitsa kalesinde harikalar yarattı. Abdülkadir ortayı yaptı, Denswil savunmadan sekti. Onu açı alamadı. Hakeme döndü Trabzonsporlar, oyun devam ediyor. Markovic. Markovic, Trezeguet daha çabuk. Trezeguet'den pas. Visca çekti önüne. Visca yaptı ortayı. Nitsa çıktı kalesinden. Top boşta, Denswil. Dışarı attı Denswil. Bu pozisyonda da hakeme dönmüştü Trabzonsporlu oyuncular. Djilobodji ve Paul Onuachu arasında yaşananların ardından. Bakasetas gördü orayı, verdi pası sağ ayağıyla. Trezeguet kontrol ondan. Mustafa karşısında. Trezeguet ortayı da yaptı. Onuachu dışarı vuruyor. Nitsa bu kez boşa çıktı. Onuachu dışarı vurdu. Eren. Eren'den pas. Bakasetas'ın bulunduğu bölgeye Mustafa. Şimdi orta alanda bir boşluk yakaladı. Alexandru Maxim. Alexandru Maxim'den pas Deniz Draguş'a. Sırtı dönük. Deniz Draguş çıktı kalabalıktan. Deniz Draguş dışarı vurdu. Kontrol eden Visca. Morais karşısında Edin Visca bekledi. Edin Visca ortayı yaptı. Onuachu kafa vuruşu Djilobodji. Trezeguet! Takip etti, golü attı. Trezeguet attı. Trabzonspor öne geçti. Dakika kırk sekiz. Trezeguet'in golü. Trabzonspor öne geçiriyor. Edin Visca koşuyu gördü, Trezeguet'e doğru oynadı. Çok güzel bir top gönderdi. Trezeguet, Onuachu geldi, Larsen geldi ceza sahasına. Orta, Onuachu'ya doğru. Onuachu, Nitsa. Çizgi üzerinde aldı topu. Florin Nitsa. Trezeguet. Bakasetas. Çok güzel pas bir kez daha Trezeguet'e. Trezeguet yerden çevirdi. Abdülkadir sırtı dönük bıraktı. Bakasetas sağ ayak. Bakasetas!
Müthiş gol attı. Sağ ayağıyla attı. Tassos Bakasetas. elli dokuzuncu dakika. Skor iki sıfır. Bakasetas'la başlayan Trabzonspor atağı onunla son buluyor. Mustafa. Markovic, Mustafa. Farkı azaltma çabası ev sahibinde. Şimdi derin top Alexander Maxim ceza sahasında şut Uğurcan direkt ardından Denswil. Alexander Maxim gole çok yaklaştı Gaziantep Futbol Kulübü. Eren'den Bakasetas hemen Trezeguet'e yine iyi bir top gönderdi. Trezeguet. Bu iki oyuncu arasındaki iletişim bugün üst seviyedeydi. Trabzonspor'da Berat, Berat'tan pas Abdülkadir döndü sağ tarafa. Edin Visca, Edin Visca yaptı ortayı. Enis kafayı vurdu Nitsa. İkinci pozisyon Trezeguet. Yine takip etti, yine bitirdi. üç sıfır. Trezeguet kale sahasında Nitsa'dan seken topa dokunuyor. Skoru üç sıfıra getiriyor. Kendisinin iki, takımının üçüncü golü. Djilobodji. Deniz Draguş Mendy'den sıyrıldı. Draguş yerde kalıyor. Oyunu durdurdu hakem. Sarı kart çıktı Mendy'ye. Trabzonspor'da sarı kart gören ilk isim Mendy. Draguş doğrudan kaleyi düşündü. Mükemmel bir gol attı. Deniz Draguş. Harika bir frikik golü Deniz Draguş'tan. Maç bitti. Trabzonspor Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında üç bir kazanmayı başarıyor. üç puanı üç golle alıyor Bordo Mavililer.